Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Deryâ-i ilmi Rabbani, seyyâri arş-ı Rahmani, kâşifi esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa ra salavat. Hatibu minberi eflak ve ma'deni esrar-i levlak, munzelun fi şanihi inna erselnak, Muhammed Mustafa ra salavat. Ol meyve-i bâg-ı emani ve tuti-i belâg-ı seb'al mesani, Habib-i Hudâ ra salavat. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadakallahul azim. Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Evet, bugün mübarek cuma günü, müminlerin bayramı bugün. Bugün ellerin semaya açıldığı, Rabbimize hamd ettiğimiz, Rabbimize şükrettiğimiz, Rabbimize zikrettiğimiz mübarek gün bugün. Evet, bugün ellerin semaya açıldığı, Rabbimize yaklaştığımız, Ya Rab diye seslendiğimiz mübarek gün bugün. Müminlerin bayramı bugün. Evet kardeşlerim, önümüzdeki çarşambayı perşembeye bağlayan gece inşallah Miraç gecesini idrak edeceğiz.
Rahmet ve mağfiret, lütuf, ihsan iklimi 3 ayların içerisindeyiz. Evet, bugün hüzünlüyüz. Şu mübarek cuma gününde içimiz yanıyor, kalbimiz yanıyor. Evet, 9 şehidimiz var. Enbiya yurdu bu toprak. Şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Dışı baştan başa bir nesli kerimin yadı. İçi boydan boya milyonla şehit ecdadı. Öyle meşbu şehadet ki bu öksüz toprak. Fışkıran otları sıksa adam kan çıkacak. Muazzam şehit ve gazilerimizi, evet, dün şehit olan 9 şehidimizi rahmetle anıyoruz. Rabbim ruhlarını şad eylesin. Ülkemizin başı sağ olsun. Milletimize sabırlar ihsan eylesin Yüce Mevla. Kardeşlerim, bunlar acı ama Rabbimin en büyük mertebesine yükseldi yavrularımız. 9 şehidimiz, 9 askerimiz şehit mertebesine yükseldi. Onları tekrar rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Hudut boylarında nöbet bekleyen Mehmetçik, canını vatanına adamış, vefakar, cefakar, fedakar, güvenlik güçlerimize, emniyet güçlerimize yardımlarını ihsan eyle, yardımlarını ikram eyle, şehitlerine rahmet eyle Allah'ım. Bu vatan ki şehit ve şüheda kanıyla sulanmış, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'imin yattığı yerdir. Bu vatan ki milletimin hürriyet şerbetini içtiği yerdir. Ülkemizi, vatanımızı, milletimizi her türlü felaket ve musibetlerden muhafaza eylesin Yüce Rabbim diyoruz kardeşlerim.
Evet, bu mübarek geceyi kutlarken, sohbetimize başlarken şu mısraları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hicretten 6 ay kadar evveldi. Miraç mucizesi meydana geldi. Bir yetim sema katlarını deldi. İsra ile Miraç meydana geldi. Veda etti yataktaki rahatına. Bindirildi Burak denen atına. Özel izinle çıktı hak katına. Alemleri aşıp huzura geldi. Mekke'den başladı sefer. Allah için yola çıkmış bu nefer. Ne güç bıraktı bu sürat ne defer. Mescid-i Aksa'da dur emri geldi. Mevla onu huzuruna çağırdı. Verilen görev gerçekten ağırdı. Etraftakilerin hepsi sağırdı. Görevlerin yanında müjde geldi. Geri dönünce yatağına baktı. Az önce ayrılmış gibi sıcaktı. Mekanlar arası su gibi aktı. Müminlere yeni müjdeler geldi. Yine geldi miracın yıl dönümü. Himmet eyle de göreyim önümü. Mübarek eyle gece ve günümü. Miraçtan kurtuluş fermanı geldi. İnşallah bu gece Miraç gecesi kurtuluş fermanını alırız <clears throat> diye Rabbimize hamd edelim, şükredelim, dua edelim. Rahmet ve mağfiret ve lütuf, ihsan iklimi 3 ayların içindeyiz. Recep ayı Allah'ın ayı. Şaban ayı benim ayım. Rahmet, mağfiret, bereket ayı olan mübarek Ramazan-ı Şerif ayı ümmetimin ayı diye kim söylüyor? Alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatü vesselam.
Kardeşlerim, Yüce Rabbimiz İsra suresinin ilk ayetinde şöyle buyrulur. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz O hakkıyla işitendir, görendir. İşte bu sureye adını veren İsra, sevgili Peygamberimizin bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yolculuğudur. Miraç ise Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin yolculuğudur. Allah'ın kudret ve azametine şahit, rahmet, mağfiret ve müjdesine nail olduğu kutlu bir yükseliştir. Kardeşlerim, Miracın ilk durağı Mescid-i Aksa. Peygamber Efendimiz bu mübarek mabetle ilgili şöyle buyurmuş. Gidin ve Mescid-i Aksa'da namaz kılın. Şayet gidemez ve orada namaz kılamazsanız oranın kandillerini aydınlatacak yağ gönderin. Bu hadis-i şerif Mescid-i Aksa sevgisini gönüllere aşılamanın, kadim değerlerimize sahip çıkmanın, maddi ve manevi imarı için çalışmanın her mümin görevi olduğunu öğretmektir. Mescid-i Aksa'nın bulunduğu mukaddes belde Kudüs bir İslam beldesidir. Darüsselam yani barış ve selamet yurdudur. Kardeşlerim, sözlerimin sonunda Rabbimizin İsra suresinde yer alan öğütlerinden bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum ve konuşmama, sohbetime son verirken. Yalnız Allah'a kulluk et. Anne babana iyi davran. Yaşlanıp sana muhtaç hale geldiklerinde onlara kol kanat ger. Öf bile deme. Akrabaya, yoksula ve darda kalana yardım et.
Cimrilikten ve israftan kaçın. Zinaya yaklaşma. Haksız yere cana kıyma. Asla kan davası gütme. Yetimin malına el uzatma. Ahde vefa göster. Ölçü ve tartıda hile yapma. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Ne mutlu Yüce Rabbimizin hidayet mesajlarına uyanlara. Ona hakkıyla kulluk edip miracın muştularına ve emanetlerine sahip çıkanlara. Rabbim Miraç günümüzü, Miraç gecemizi hayırlı eylesin, mutlu eylesin, iki cihanda bizleri aziz eylesin diyorum. Kıymetli kardeşlerim, hayırlı cumalar diliyorum. Şimdiden kandiliniz mübarek olsun, Miraç gününüz, geceniz mübarek olsun. Rabbim en iyi şekilde Miraç gününü ve gecesini geçirenlerden eylesin. İbadet ve taatle geçiren kullarından eylesin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Rabbim bizleri iki cihanda aziz eylesin. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur. Bilmiyorum başka çıkar yol. Bizler dinden imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar diliyorum efendim.